Uzak konular gösterilirken aynı zamanda idam sahneleri, kafa kesme sahneleri gibi dogmatik ve vahşi animasyonlar gösterildi. Zaten bilimsel herhangi bir dayanağı olmayan müfredat EBA TV'de şekilsiz bir hale büründü. Birçoğumuzun evinde internet erişimini ödeyecek maddi olanağımız, çalışabileceğimiz mekanlar ya da dersleri takip edebileceğimiz kişisel bilgisayarlarımız dahi yoktu. 20 yaş altı gençlere ise göstermelik sokağa çıkma yasağı uygulandı. Eğitim alabilmemiz gereken yaşlarda maske üretimi altında meslek liseli arkadaşlarımız çalıştırıldı. Bu sefer iş yerinde acımasız koşulların yanında koronavirüs tehdidi bizleri bekliyordu. Aynı zamanda bu açlık ve salgın koşullarında geçinmek için çalışmaya mecbur gençlerin sokak ortasında kurşunlandığını, katledildiğini izledik.
Liseler bizimle özgürleşecek.
Liseler bizimle özgürleşecek. Liseler bizimle özgürleşecek. Farkındayız ki eğitimde yaşananların hiçbiri pandemi süreciyle başlamadı. Eğitimde piyasalaşma, neoliberalizm, bilimsellikten uzak bilgiler, cinsiyetçi ve heteroseksist anlatım ve eşitsizlikler dün de vardı. Fakat salgın süreciyle yaşadığımız tüm bunların derinleşmesi eğitim hakkının milyonlarca genç için ortadan kaldırılmasıdır. Geleceğimiz ve emeğimiz sınava 15 dakika geç kalınmasına, 3 saatlik sınav süresine ve oyuncak gibi sürekli değiştirilen sınav sistemine bırakılıyor.
Eşit, parasız, bilimsel, ana dilde eğitim.
Eşit,
parasız, bilimsel, ana dilde eğitim.